Sevgili mürşidimiz Müceddit Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Ruhu şöyle buyuruyorlar. Medreseler Hazreti Nuh'un gemisidir. Ne buyurdu? Meselü ehl-i beyti kemeseli sefinet Nuh. Ehl-i beytim neye benzer? Nuh Aleyhisselam'ın gemisine benzer. Men rakibâ necâ men tehallefe anâ heleke. Mektubatta da geçer. Efendimiz Hazretleri çok okurdu. O gemiye binen kurtulur, gemiden geri kalan helak olur. Hiç kimse kurtulamadı. Nuh Aleyhisselam'ın bir oğlu da gemiye binmedi, o da bile kurtulamadı. Peygamber oğlu olmak bile adamı kurtarmıyor. Gemiye bineceksin. Şimdi buyurmuş ki Efendi Hazretlerimiz, medreseler Hazreti Nuh'un gemisidir. Okuyan geminin içindedir. Okutan geminin içindedir. Yardım edenler de geminin içindedir. Çünkü yardımlar olmasa bu medreseler yürümez. Allah bizlere bu gemide yer almayı nasip eylesin. Geminin dışında kalmaktan bizleri muhafaza eylesin. Yine Mahmud Efendi Hazretlerimiz başka bir kelam-ı şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Ben size Hoca Efendi'nin konuşmasını kısaca okuyorum yani. Ama sesli konuşması orada Şura Müceddide de var. Ne mutlu talebelere bakanlara, ne mutlu medreselere yardım edenlere, ne mutlu onların kitap, elbise, gıda ihtiyaçlarını karşılayanlara, Ya Rabbi medreseye yardım edenlere çok dereceler ihsan eyle. Amin. Bu Efendi Hazretlerimizin duası. Onun için Allah bizleri bu dualarıma mazhar eylesin, nasip almayı bizlere ikram eylesin. Şimdi, tabi bu medreselerin esas teşvikçisi biz. Ve medreselerin açılmasında ve yaşamasında ve bugüne gelmesinde elimizden gelen gayreti 50 senedir göstermiş biriyim. Dolayısıyla ama her medreseye talebe verilmez. Her hocaya talebe verilmez. Ne dedik? Şalvarlı cübbeli olduklarına aldanmayın. Çünkü dinler arası diyaloğu çok ilerlettiler. Bak şimdi Konya'daki vekilin yanındaki bir hocayla adam cemaattan İhvan kardeşimiz itfaiyede çalışıyor. Ben şahitlik ederim dedi. Kime olsa söylerim dedi. Telefon ettim diyor. Oradaki hocaya diyor. Konya vekilinin yanındaki bir hocaya. Adını da veriyor yani. Yine Mahmut Eren'in tayfasından. Telefonda konuşuyoruz işte bu Hristiyanlığı araştırdım mı konuları falan derken yahu dedi diyor. Hoca adam, şalvarlı cübbeli adam. Allah'ın rahmetini diyor kısıtlamayalım. Yahudi'yi de Hristiyan'ı da isterse affeder. Ya Allah innallah la yaghfiru en yushrake bihi. Şirk koşulmasını affetmem diyor. Yani bu duruma gelmiş. Bakın bu işte Konya'dan, Anya'dan ses geliyor. Medreselerde bozulma var. Ama kimin medresede? Erencilerin medreselerinde. Diğer hoca efendilerimiz, Şuran hoca efendilerimiz ki ekseri medreseler onlara aittir. Türkiye'nin her yerinde.